Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve 77. Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu başladı. 3 numaralı Enyalios, 2 numaralı Cihan'ın birer boy kadar geciktiler. Tempo yapmayı seven 4 numaralı Fly By Me liderliği aldı. İç kulvardan Galipa'nın uğraşlarına rağmen 2200 metre start yerini bir boy kadar önde geçiyor. Dış kulvardan Güngör Baba, onun dışından 9 numaralı Temelhan'da önlerden yer buldular sayın yarışseverler. Evet, koşunun son 2000 metre start yeri geçildiğinde bariyer dibinde 1,5 boy kadar 4 numaralı Fly By Me koşunun liderliğini üstleniyor. İç kulvarda 5 numaralı Galipan ikincilikte yerini korudu. Dış kulvarda 14 numaralı Güngör Baba'nın çabaları var. Onun hemen yarım boy kadar gerisinde 9 numaralı Temelhan'la hamle yaptı. Temelhan'ın dışından 6 numaralı Kopenhag temposunu artırdı ki Güngör Baba'nın önüne çıktı. İkincilikte yer buldu. Kopenhag, Güngör Baba üçüncülükteki ancak o da temposunu artırdı. Fly By Me'nin peşini bırakmamaya niyetli gözüküyor. Güngör Baba ikincilikteki yerini netleştirdi. Galip Ambar yer dibini bırakmadı. Hemen yanlarına 8 numaralı Sanzatu geldi. Dışında 9 numaralı yine Temelhan. Temelhan'ın hemen bir boy kadar gerisinde 1400 geçirirken 7 numaralı Perfect Warrior dışında 10 numaralı Sweet Brew yanında 12 numaralı Buldum Bak bir boy kadar geride 13 numaralı Büyük A onun 1,5 boy kadar gerisinde Zalutsline'ın uğraşlarını izliyorum. Dışında da Tatvan İncisi var. 1200 geçirdi, 2 boy kadar geride 2 numaralı Cihan'ım, sağsında 1 numaralı Blast Win 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Elius, sağsında Osti sırasıyla koşunun son 1000 metre start yeri geçilmek üzere. 4 numaralı Fly By Me önde 1,5 boy farklı liderini koruyor. 14 numaralı Güngör Baba'nın, 5 numaralı tekrar Galipa'nın uğraşlarını izliyorum. Kopenhag, Sanzatu'da önde giden diğer atlar aralarında. Evet, Bay Başkan'ın da çabaları var. Koşunun son 800'ü geçildi. 4 numaralı Fly By Me bir boy farklı lider koruyor. İç kulvardan 5 numaralı, evet, Galipan tekrar artırdı. İçeriden Perfect Warrior'ın, Sanzatu'nun ataklarını izliyorum. Güngör Baba da dışarıda, tempo ve heyecan artıyor. Fly By Me son viraja lider olarak çıkıyor. Dışında Perfect Warrior, dışarıda Güngör Baba'nın, Galipan'ın içeriden Buldum bakın. Sanzatu'nun atakları var. Viraj dönüldü. 7 numaralı Perfect Warrior geldi. Liderliği Fly By Me'den aldı. Dışından Sanzatu yükleniyor. Koşunun son 200'ü geçildi ortadan. Sanzatu geldi, liderliği aldı dışarıdan. Enyalius'un Bay Başkanı çabaları var. Perfect Warrior, Sanzatu. Enyalius arasında bir liderlik uğraşı var. Ortadan Sanzatu hakim olmaya çalışıyor. Perfect Warrior geliyor. Asfaltta Perfect Warrior önde Sanzatu'yla fotoyu başa baş geçtiler. Üçüncü sayın yarışseverler Enyalius oldu. Evet sayın yarışseverler, birincilik kararı 3 numaralı Enyalius. Evet sayın yarışseverler, birincilik kararı 8 numaralı Sanzatu ve içindeki Perfect Warrior arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor. 3 numaralı Enyalius 3. 11 numaralı, evet, Bay Başkan da 4. oldu. 7 numaralı Perfect Warrior ve 8 numaralı Sanzatu hangisi kazandı? Foto finish resminde göreceğiz.